Selam arkadaşlar. Bugün 21 Eylül Çarşamba. Bugün 6 saat 44 dakika ders çalıştım. Sabah Karekök Geometri 0 kitabından ikizkenar üçgenleri çözdüm, bitirdim. Konusuna çalıştım. Ardından öğleden sonra Selin Hoca'dan üreme ünitesinden 3 video izledim ve bugün üreme ünitesi de bitti. Yarın sorularını çözüp yeni ünitemize geçeceğiz. Akşam TYT matematik denemesi attım. O da normaldi. Genel olarak günümün verimi 6,5 civarı falan da. Yani hafta iyi başlamıştık aslında ama bugün biraz düştük. Ama bu verimi kötü günlerde bile yine elimden geleni yapıyorum. 7 saat civarı çalıştım. Bu verimsiz günlerde bile ne kadar koparırsak kar bizim için. Arada olur böyle. Benim her hafta bir tane kes banko oluyor da yapacak bir şey yok. Bunlar da düzelir herhalde. Daha ilk ayımızdayız. Alışırız, hallederiz. Evet, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.